Ben Ali. Bugün sizlerle beraber tekrar Blockmango oynamak arkadaşlar, yanımda da Arda var. Evet arkadaşlar, pantolonu arkadaşlar evde unutmuş. Canım arkadaşım. Fakirlikten pantolonu bile yok. Yani Arda için arkadaşlar bir like atın yani, adamın pantolonu bile yok, fakirlikten duruyor. Arkadaşlar bu videonun konusu tam olarak ne arkadaşlar biliyorsunuz arkadaşlar, ben bundan önce bir video atmıştım ama onu sildim. E, o dedi her like pantolonun parası, bakayım şuraya. Şu oyuna yeni pet geldi, onu da göstereyim hemen. Normalde videomun konusu budur ama onu da göstermek istiyorum şuradan. Ben de yok da alacağım. Ama arkadaşlar pet'e baksanıza yani, böyle pet mi olur? Şöyle arkadaşlar pet dönüşebiliyor bile. Mükemmel bir pet. Yakında alacağım ben de. Bu video, bu video almayı planladım arkadaşlar, nasip olmadı. Şu an değeri yedi yüz milyon falan, P altısı, puan altısı. Adam baksana P yedi bir nokta birde satıyor. İşte onun dışında bu videonun konusu arkadaşlar, evet önceki videodan eğer izleyen varsa o videoyu sildim, şu an şuradaki şey. Açacağım arkadaşlar, göstereceğim size, zaten videonun baştan görmüş olacaksınız. Adam üşüyor arkadaşlar, bismillahirrahmanirrahim. Tak açtım arkadaşlar, gördüğünüz gibi ilk nadir kılıcımı aldım arkadaşlar. Almam diyordum ama aldım, böyle görüyorsunuz. Adam üşüyor, chat'e de yazayım bari. Şurada arkadaşlar nadir kılıç, yani ben bunu arkadaşlar almayacak normalde, çok ucuza buldum. iki nokta dört milyar aldım. Değer iki nokta altı milyar falan, yani o yüzden aldım. Emirhan Pro. Burak ne loot açıyor ya? Bak az önce şu adam da yazdı. Lupian Gonatör yazdı. Tamam, pantolon parası yok ya. Onun için arkadaşlar görüyorsunuz envanterimde arkadaşlar bu kadar jorm aldım. Çok güzel set ya. Aşırı beğendiğim bir set benim de. Ne eksik? Ünvan eksik. Görüyorsunuz, hemen şöyle göstereyim. yüz dokuz canı var. otuz defans. Kritik demek değil zaten. Neredeyse on iki, yani neredeyse on iki toplam üç defans ediyor. otuz üç defans var toplam neredeyse. Mükemmel bir set ya. Her saldırıda dönük kez vurulduktan sonra üç sene boyunca bir kalkan oluşuyor. Bak kalkan oluşturuyor. Kalkan sağlığı kendi defin yüzde yirmi beşidir. Yani otuzun yüzde yirmi beşi on beş yedi falan. Kalkan patlasın altı falan geri kazanır. Bu jorma deneyeceğiz bugün. Ezan okunuyor şu anda ya. <laughs> Perma da var burada. Perma da aldım arkadaşlar. Perma almamın sebebi Medusa alacağım. Max damage Medusa alacağım. Winter bulamadım. Yani harbiden adam geçen bizden biri bulduydu. Kim bulduydu ya? Adama yazdım, sen nerede buldun dedim. Adam ben bugün aramaya başladım, bugün buldum dedi. Uf, sete bakın lan. Set çok güzel duruyor bu arada arkadaşlar. Aslında arkadaşlar şöyle elimde gururla, ama gurur R L ile setin, yani gurur nadir kılıcıyla setin bir şey olmadığı için bak hasar bu kılıç, can yenileme bu kılıç, stun da bu kılıç. Lan o, az az ondan o kadar alışmışım ki. Madene gidek. Gel.
Orada biraz konuşmam gereken bir şey var arkadaşlar. Onun dışında tam bir şey yok. Mars'la alakalı hiçbir video yaptım mı bilmiyorum ama arkadaşlar kötü ya, baya kötü. üç yüz üç yüz elli milyon değeri, bu kadar kötü bir kılıç olmaz ya. Ben giderim, sen gelme. Pislik bir yazın. Bu akşam da İngiliz, İngiliz sunucusunda arkadaşlar. Saatte bir olduğu için Türkiye sunucusu fazla kimseyi göremedim. Dedim ben de İngiliz sunucusuna gideyim. Partiye gitmedim, üşendim. Biraz ticaret yapsam arkadaşlar. Ticaret de fazla yapamıyorum kaç gündür ya. Ben bunu açmamışım daha ya. Kardeş orada orada geldi sandım yani. Bu arada arkadaşlar bir aa burada demişken şöyle bir şey de geldi arkadaşlar. Dedi ki eski etkinlik geri geldi. Buradan bedava alabiliyoruz peti. Ama bu çok zor ya. Çünkü arkadaşlar bunu çağırıyorsunuz. Tamam mı? Ondan sonra bunu çağırdıktan sonra bir de şey var. Ondan sonra bura ortada doğuyor şurada. Hep beraber kesiyorsunuz. Bunu kesince bir yumurtanın gelme şansı var. Bir de yumurtadan açtıktan sonra yumurtadan çıkma şansı var. O kadar şans. Dolu arkadaşlar. O sırada ben de yeni etkinliği anlatayım. Bir de yeni bir zaman sınırı geldi. Onu neyi hatırlamıyorum. Hatırladım şimdi. Çok garip bir şey. Yani buranın eski versiyonu gibi düşünebilirsiniz. Buranın eski versiyonu arkadaşlar güzel. Onun hakkında biraz konuşacağız. Bak oy verme eski. Ben bunu hiçbir şey anlamadım ya. beş biletim var. Ben de hiçbir şey yapmadım ki bak. Yani yetmiş yedi bin yeniye vermişler. on yedi bin eskiye vermişler. Ben neye göre oy verilir bilmiyorum ki. Yani ne işe yarar bilmiyorum. Saatler yirmi beşte sıfır yazıyor. Mesela şunlara versem. Param veriyor bana. beş bin lira. Ne işime yarayacak? Bekle. otuz canavar öldükten sonra şu Arda'ya gidelim bekle. Şu ilk önce madenle bir gidelim de orada konuşacağız. Nerede ama Arda Arda Arda. Arda. Şöyle bu arada biliyorum çok dolu ama yapacak bir şey yok. Şu an Arda'yı gördüm ihtimalle geçtim de. Görmedim arkadaşlar. Arda, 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 Arda. Arkadaşlar Arda'yı bulamadım lan. Kaça gidiyorsun diye soru sorurum şimdi arkadaşlar. O bir şey gösterecekti bana, adama gel dedi. Düşeceğim dedim aslında ben o da. Arda'yı ben niye görmüyorum hala? Şunu yenile sağ üstten. Tam otuz bir. yirmi kişiye düştü otuz birden ya. Ha gitmiş tamam. Nerede? Şurada. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Hadi git uğraştırma ya. Yok gitmeyecek. Dolu diyecek. Çite bakayım ben de. Oğlum kalp koymuş bir de ya baksana. Arasam bulamam. Bir daha deneyeyim. Hadi git artık. O da dolu. Arda. Ya ben biraz gel gidip geleyim. Arkadaşlar iki saattir uğraşıyoruz. Arda aynı yere düşemedik. <laughs> Arda madene gelmeyecek. İptal ettik Arda'nın madene gelmesini. Tamam ben tek olacağım.
Yani yapacak bir şey yok. Arda de gelme dener tekrar dener. Hani koşan atlasan fazla bir işimiz yok. beş dakikada falan durup adaya gideceğim. Lanetli bahçeye mi gideceğim? Sütun denemek istiyorum ama arkadaşlar sütun bunlar hiçbir şey yaramaz baksanıza. Ama güzel set ya. Buradan arkadaşlar zarf bunlarla kasılıyor mu diye bakmaya geldim. O yüzden diyorum. Yoksa şimdi birazdan gitsem tekrar geriye. Ya arkadaşlar Anka seti nerf mi yedi? Evet, zarf bunlarla kasılıyor da. Bu set nerf mi yedi ya? Bak göstereceğim şimdi hemen. Olanlar vurdukça ben kendim ölüyorum. Niye böyle oluyor anlamadım. Vurmasam daha karlı yani. Anka seti bir şey olmuş. Hemen şu tekrar yerimize gidelim. Orada şey deneyeceğim. Boyut yarım kılıcı. Oo, bunu ne ara almışlar lan, bunu hızlı almışlar sanki. O zaman burada satıyor. Ben uğraşmayacağım bunlarla. Oğlum lan oğlum. Bulaşma, tanıyorum. Türk zaten o da. Ben tanıyorum ben Sasuke de. Söveceğim şimdi de sövmeyeceğim. O adam tanıyorum. Sevdiğim bir adam aslında da. Bak yaptığı şeyi görüyor musun ya? V S atmak için mi geldim ben buraya? Oğlum ovalama artık. İşte ben hemen halledip geliyorum şu an. Tabii kesmeyeceğim tabii ki de. Arkadaşlar hemen sunucuda geldim arkadaşlar. Arkadaşlar ufak bir şey söylemem lazım. O yüzden arkadaşlar on beş yaşından küçükler, on beş yaşından küçükleri varsa arkadaşlar iki dakika ileri geçmesi lazım. Evet arkadaşlar ileri sarmaz bir şey birazdan. Ben size söyleyeceğim sarmanın zamanı. Ufak bir şey demem lazım çünkü o arkadaşlara. Hemen sonra arkadaşlar ben burada bir şey diyorum. Lan orospu çocukları. Ananızı siktiklerim. Niye öldürüyorsunuz? Amınızı siktiklerim. Arkadaşlar bu içimden geldi. Söylemezsem olmaz gerçekten. Yani, yani bu kadar orospu çocuğu olunmaz diyorum. Lan bir Türk. Tanıyorum. Elini enemi seviyeyle orospu çocuğu geliyor vuruyor. Tamam arkadaşlar. Daha küfür etmeye gerek yok. Yeter bu kadarlık. Yani ne gerek var? V S atmaya geldim, gelmedim diyorum. Bir şey demiyorum daha arkadaşlar. Tamam biz konumuza geri dönelim arkadaşlar. on beş yaşından küçükler inşallah geçmiştir video, yapacak bir şey yok. Arkadaşlar ne diyordum ben ya? Kafam karıştırdı bunlar da iyice ya. Ha bir yorum denemek istiyorum var. Bakalım kaç vuruşta ölecek ya. Buradan sağa çıkabilirim mesela. Çıkar ya. Anka S B de güçlü bayağı zaten. Çıktı çıkar. Yorum da güzel bir kılıç. Ben ne diyordum şimdi ya? Kafam karıştırdı iyice var ya. Yani bir de tanıdığım bir adam yani. İlla böyle şey yapmaya gerek yok. Bir şey demeyeceğim şimdi de. Ha bunun hocam da atıyor değil mi de ben bunu unutmuşum la. Öyle bir unutmuşum ki. Şu kış canımızın arttığını unutmuşum. seksen altı oluyor bundan. Ya ben dedim arkadaşlar Master Pack zaten çok kötü demiştim. Şu yeni gelen petten ben de alacağım. Onun dışında arkadaşlar annem geldi odaya ama siz görmediniz orayı da. Tabii.
İyice kafam karıştı video arkadaşlar. Videoda ne yapacağımı bilemedim. Ne diyordum ben? Bu videonun konusu neydi ya? Harbi videonun konusu neydi? Elimdeki nadir kılıç mıydı? Yo. Yeni set miydi? Hayır, o da değil. Lan videonun konusu ne? Arkadaşlar benim kafam iyice dağıldı. Zaten son günlerde de çok iyi değilim. Sesi bile kapatmışım bak. Chatle İngilizce şimdi duruyor. Ne diyecektim ben ya? Hocam önemli bir şey diyecektim ben size ya. Unuttum. Ha, P V P yarışması ben başlatmıştım arkadaşlar önceki videoda. Sesim gitmediği için duyamadınız. P V P yarışması tekrar başlatırım arkadaşlar bu videoda. Ama oyundan kimseyi almayacağım. Sadece yorumlardan alacağım. Yorumlara yazmanız lazım arkadaşlar katıldım diye. Tabi bende de ekli olmanız lazım. Ekli değilseniz de I D'nizi bırakın, ben size eklerim. Onun dışında ne var başka? Başka bir şey. Arkadaşlar eğer şu yeni peti kaça düşecek hiç bilmiyorum ama yani satan varsa yazabilir ama yedi yüz milyon değil tabii ki de. O kadar fazla. Şu an değeri yedi yüz milyon. Yani şu an kimse satmaz da. Arda da geldi. Arda da az önceki sunucuya gelmişti de bu az önceki sunucuda birkaç tane şey olduğu için gelemedi. Onun dışında arkadaşlar ne diyecektim ben ya? Ne diyecektim? Bir şey daha diyecektim. Ha, P V P yarışması tekrar başlattım arkadaşlar. Yorumlara eğer katıldım yazarsanız tamam, sıkıntı yok. Yorumlardan seçeceğim. Yani kaç kişiyi alırım bilmem ama alırız ya bayağı birini. on on beş kişi almayı planlıyorum. Ya burada ne yapıyor? Aa, Türkmüş daha vurmayacağım, vazgeçtim. Ben mesela Türkleri sağda içmiyorum yani. P V P atmaya geldim zaten söylerim ben P V P atmaya geldim, gel P V P atalım derim. Yani durduk adama niye vuruyorum? Bir de yani utanmıyor ki hiç. Üstünde kesin def bir sat var. De, setine bakmadım. Elinde N V R R var. N V R R dedim de çok güçlü kılıç yani. Nasıl okunur onu tam bilmiyorum ama lan o patlama ne? Arda Gold mu almış? Bakayım. Hiç bakmadım lan. Yo, Hermes. Ee, o Gold'a benziyordu. Aslında ben de Gold alacaktım da. Aldım bir tane arkadaşım yüzüne. Sattım Gold'u bir milyar zarara. Harbiden çok az gibi geliyor bana. Neden böyle? Ama vuruyor lan bana. Biri vurdu bana ama Arda vuruyor. Lan bak Arda'ya bak, bana niye vuruyorsun Arda? Ben ne diyordum ya? Konumuzdan, konumuzdan iyice saptık. Arda arkaya geçip bana vuruyor. Çok böyle satmak istiyor herhalde. Arkadaşlar Medusa alacağım ben. Satan varsa bak beşte beş max damage. Bak bak bana gelip bana vurmaya çalışıyor. Ben şunu da can yenileyeceğim ya. Hasar gerek yok. Boş ver hasarı. Da öleceğim şimdi. Lan oğlum ne oluyor? Lan öleceğim, sakin olun. Şu kılıç nasıl bir şey ya? Nasıl can yeniliyor görüyorsunuz mu? Set de bayağı can yeniliyor. Şöyle yapsak böyle daha mı iyi olur? Şöyle kapat şunu. Lan oğlum vurum. Bak az önce ettiğimi duydun. Sen birden duyacaksın. Sen de yemek istemezsin herhalde. Ne friends?
Jormung bu neydi ya? Benim setimin kılıcı herhalde değil mi? Şey değil, Rüzgar değil. Ha, tamam tamam doğru, yargı. Rüzgar zaten. Oğlum bana kim vuruyor? Arda vuruyor. Arda vurma, şu an canım yüz benim zaten. Baksana nasıl can topluyor. Of. Ya bu... Zaten gurur kılıcını çok seviyorum. on iki life steal'i veriyor ya. Ya nadir olunca ya nadir zaten bir damage fark ediyor. O yüzden güzel değil. Hadi la birinci alayım bari de. Bir... Lan Arda vurma. Arda vurma. Tokat. Vurma Arda vur. Tek ben kaldım la. Tamam adam ya. Hello Britain. Hello. Adam gitti ya. Ben bir şey gösterecektim. Onu bekliyordum. Video çekeyim sonra gidelim dedim. Boss kesiyoruz ya. Video uzadı lan. on üç dakika oldu video. Şöyle durayım ben de gelmesin. Ben öldürecek yoksa. Pustum boss'un içine. Boss da bir ölmek bilmedi ya. Oğlum o değil de bu patlama ne? Neyin böyle patlama özelliği var ya? Hermes'in özelliği bu değil ki. Şu, aa, şu adam olabilir belki. Ama o adamın patlaması buraya niye geliyor? Lan Arda bak. Tamam Arda vurmayacağım. Arda ben burada zaten bir kere öldürdük. Yani adamı öldüremez mi P V P'de? P V P o kadar bir iyi değil. Biliyorsunuz. Ama yani insanlıkla söyledik yani. Bir kere söyledik. Ya ben bir şeyle konuşacaktım videoda. Unuttum hepsini ya. Oraya daldım diye. Hadi birinci alayım ya bari. bin üç yüz fark var. Arda vurmasa bana aslında alırız gibi de. Damage'i kaç mesela? kırk bir damage'im var baksanıza. Yani Jorm seti kullanıyorum. Damage vermiyor set. Tek damage veren ne? Kalkan da damage vermiyor. Tek damage'in kılıcımla. Ama kılıcım da en fazla damage veren vuran kılıç herhalde. Tam o kadar bilmiyorum ama. Bin fark kaldı birinci aramızda, yetmeyecek büyük ihtimalle. Full spamlıyorum şu an. Abi şu ni, ni, ni an boss'u da var ya. Şu onun da canı çok fazla. üç bin falan canı var onun da ya. Onu öldürürken autoclicker açmak zorundayım yani. Parmağım ağrıyor. Bir de akşam onun için de güzel bir set alacağım. Max damage yani Medusa da olabilir aslında da bir araç da alabilirim onun için. Kanser arkası alacağım. Çünkü arkadaşlar onu kasmayı planlıyoruz. Tabi yakında şey videosunu kasacağım arkadaşlar. Şu mücevher var biliyorsunuz, onu kasacağım. Ondan sonra onu kasarız. Bu arada bu ne oğlum? Çok garip özellikler var ama bak bu ne mesela? Bu kimin özelliği? İlk defa gördüğüm özellikler var. O Pet'in özelliği herhalde. Pet'e bak, Pet'e Pet'e. Yeni pet arkadaşlar bu arada bu. Kimin lan o pet? Yok. Başka birinin. Ben de Arda'nın sandım ya. Hop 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 hop. Hiçbir şey alamadık ya. Bakayım. En azından buradan şey veriyor. Hop. Tamam arkadaşlar, o zaman video bitiriyor artık. on beş dakika oldu video zaten ya. Videonun asıl uzun sürmesi sebebi boss kesmem. Yoksa video bitirecek derken bitirirdim. Şu modeli satalım bir. üç tane zarf olmuş. Zarf açalım bari de. Burada açma yeri var mı? Dur neredeydi o ya? Soluk mezarda mı? Evet, evet şurada açalım bakalım ne gelecek şansımıza. Belki havai fişek verir. Havai fişek benim yan hesapta var. Bacaklarım donuyor ne alaka bacaklarım donması?
Ha bunlardan gelmesi lazım bizim doğru vermemiz için değil mi ya? Bu da sıkıntı. üç tane var. Açalım. Pegasus parası bir. Pegasus parası bir. yüz altmış sekiz para. iki yüz kaç para? yüz yirmi. Aa ucuz açıyormuş da yüz yirmi. Ben normal iki yüz elli biliyordum. Baksana arkadaşlar. Bunun gelme şansı var ya, o çok iyi işte. Sen gerisi full çöp. Bak buradan gelen en iyi şey şu. Bu, bu, bir de bu, gerisi full çöp. Yok şu da iyi aslında. Tamam arkadaşlar almaya gidiyorum. Pratikte beş buçuk milyar mı? O kadar pahalı mıymış ya? Bir arkadaşlar bu nadir kılıcı alıyor. Ben nadir piyasasını o kadar bilmediğim için. Adam az önce ben dedim dört yüz elli satarım, adam dört yüz yirmi beş yazmış. dört yüz elli satarım dedim, kabul etmedi. Belki tekrar git bulmaya denerim. Weapon şunu istek atayım. Weapon ya, tüm weaponları istek atıyorum. Belki kabul eder. Arkadaşlar o zaman bu video bu olsun. Bir dahaki videoda hepinize görüşürüz. Hepinize bay bay.